Peki gerçekten ekmeğe zam gelecek mi? İstanbul Fırıncılar Odası Başkanı Erdoğan Çetin artan maliyetlerden dolayı ekmeğe mutlaka zam yapılması gerektiğini düşünüyor. Sayın Başkan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Ne dersiniz? Gerçekten öyle mi düşünüyorsunuz? Yani ekmeğe zam mı yapılacak?
Ya un fiyatları ile alakalı gerçekten çok ciddi bir fiyat artışı var. Son bir aydır <clears throat> ortalama %25 ile %30 arasında unlara zam geldi. 620 lira, 650 lira bandında aldığımız unları şu an 800-850 lira bandında bize teklif ediyorlar. Alıyoruz. Yani bu konu bizim kanayan yaramız. İlaveten genel girdilerimiz had safhada arttı. Yani elektrik, akaryakıt, doğalgaz ve işçilik maliyetlerimiz her geçen gün artıyor ve bu fiyatları artık bizim esnafımız kaldıramaz durumda. Eğer bu konulara bir çözüm getirilemezse, bugün de federasyon başkanımız da bu konuda açıklamalarını yaptı. Bizim de yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok tabii ki.
Sayın Başkan, her konuyla ilgili olarak mesela bir kafeye gidiyoruz, ya çay bu kadar mı olur diyoruz. Hemen hemen söylediğiniz ifadeler var. Ya da işte markete gidiliyor. Mesela ben Göztepe Sabit Pazarı'nı şöyle bir dolaşırım. Oradan alışveriş de yaparım. Orada da bakıyorum insanlar, herkes tanıyanlar mesela bu konulardan şikayet ediyor ama çok temel bir maddeden bahsediyoruz, ekmek, ve her zaman tartışma konusu.
Şimdi
Dolayısıyla hani size de bir şey söyleyemiyorum çünkü çok ciddi mazeretlerden söz ediyorsunuz siz ama ekmek bu.
İstanbul'da fırıncı esnafı zaten küçük esnaf. Yani stok yapabilir, depolayabilir durumda değil. Küçük esnaf olduğu için artan un maliyetlerini karşılayamıyor ve depolama durumu da olmadığı için ister istemez ya fiyat artışı talep ediyor veya ekmek üretemez duruma gelebiliyor. Yani ekmek üretemez duruma gelmeden önce tabii ki bu sorunları bizim kamu nezdinde çözüm üretmemiz gerekiyor. Yani bizim esnafımız gerçekten şu an çok mağdur, çok sıkıntılı ve ekmek üretemeyecek durumdadır gelen un fiyat artışlarından dolayı.
Peki Sayın Başkan, şunu da sorayım. Mesela şöyle düşünüyor musunuz ya gazeteciler her şeye zam geliyor. Tamam da ekmeğe zam geldiğinde mi bu kadar konu oluyor diyor musunuz? Çünkü ben çok tereddütlüyüm ekmek zammında. Birçok ailenin öyle ya da böyle temel gıdası. Yani ayrıca bunun da tartışılması gerekir hiç şüphesiz. Fakat
Ya şöyle, tabii ki ekmek temel besin maddesi, halkımızın en çok tükettiği ürün. Fakat fırıncı esnafının üzerine Bu kadar hani yüklenilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Yani yaklaşık bir haftadır televizyonları izliyoruz. İstanbul'da fırıncı esnafı denetleniyor. İstanbul'da fırıncı esnafının üzerine gidiliyor. Bu da bizim esnafımızı tabii ki zorluyor. Esnaf bunu kaldırabilir durumda olsa kesinlikle bizim fiyat artışıyla ilgili bir talebimiz olmaz. Halkımızla, vatandaşımızla biz birlikte hareket etmek durumundayız. İnsanları karşımıza almama durumundayız. Biz üreterek var olan bir mesleğiz. Üretmediğimiz noktada, üretim yapmadığımız noktada bu işletmeler kapanma noktasına gelir. Yani bizim kapasite düşürümüne de tahammülümüz yok. Yani biz karşımızda bir halk ekmek var. Halk ekmek varken fahiş bir fiyat uygulama şansımız yok. Yani halk ekmek ya da belediyelerin ürettiği ekmeklerle biz rekabet pozisyonundayız. Biz tesislerimizin ayakta durabilmesi için, işletmelerimizin ayakta durabilmesi için minimum seviyede üretim yapmak zorundayız. Bu şu anlama geliyor. Biz çok zam yaparsak, çok fiyat artışı yaparsak bu ekmeğimizi de satamayız. Bizim böyle bir talebimiz de yok. Halkımızı, vatandaşımızı da zaten bu konuda mağdur edecek durumumuz da yok. Yani şartlar bizleri zorladığı için, çaresiz kaldığımız için sesimizi duyurmak, yetkililere iletmek istiyoruz. Bu konuda
Peki Sayın Başkan, şunu da sorayım size. İlla ki zam yapacaksanız bundaki prosedür ne? Nasıl işliyor? Kim karar? Belediye mi karar veriyor bunu?
şöyle ifade edeyim. Bununla alakalı İstanbul Fırıncılar Esnaf Odası'nın izlediği yol, İstanbul'da Esnaf Odaları Birliği'ne müracaat ediyoruz. Esnaf Odaları Birliği beşli bir komisyon var. Bu komisyonu topluyor. Bu komisyonda bir Esnaf Odaları Birliği yönetimi başkanı biz oluyoruz. Fırıncılar Odası, Büyükşehir Belediyesi oluyor. İl Ticaret Müdürlüğü oluyor. İl Tarım Müdürlüğü oluyor. Bu kurulda bizim yapmış olduğumuz teklif tartışılıyor, kabul veya reddediliyor. Bu tekliften sonra alınan karar tutanak haline getirilip Türkiye Fırıncılar Federasyonu'na gönderiliyor. Oranın görüşü alınıyor. Oradan geldikten sonra da Ticaret Bakanlığımıza tekrar gönderiliyor.
Evet.
Ticaret Bakanlığımızın onayıyla fiyat geçmiş oluyor veya geçmemiş oluyor.
Peki. Peki, bekleyip göreceğiz. Sayın Başkan, teşekkürler katıldığınız için. Kolay gelsin.
Bir cümle daha etmek istiyorum müsaade ederseniz.
Buyurun.
İstanbul Türkiye'nin en pahalı ili.
Bu konuda İstanbul esnafının da çok mağdur olduğunu düşünüyorum. Bu manada bizlere kamunun biraz daha yaklaşmasını istiyorum. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.